Evet arkadaşlar, e, klanımızdaki Çarsız Gökay, GodKral Oğulcan. Viaport'a geldik bugün. Bir sinemaya gelelim dedik Gökay'la. İlk gole kadar çekeceğim, haberiniz olsun.
İlk gole kadar mı? İlk gol benim oğlum o zaman.
Tamam.
Burası.
Baba diye oynasana.
Oynayacağınız oyuna
Kanka dur, daha bunlar avantajlar ya, elimiz
Allah Allah. Kaç tane top?
Top bayağı var ya. Aha. Kanka ilk golü atıyorum ya. Yok sikerim.
bir dakika oldu, daha gol yok.
Tamam bir tane atayım onu.
Küfür mü yapacağım? Az mı küfür?
Hala gol gelmedi ama.
Oğlum beş dakika oldu. At.
Kapatıyorum artık, gol atın.
İlk golü yedim ya.
<laughs> Gökay, buradan selam göndereceğim birisi var mı klandaki?
Top nerede? Abi Şine Kale'ye selam gönderiyor.
Şinek.
Şinek Ali'ye.
Şey şey oğlum.
Şine Kale'ye.
Oğulcan kardeşim senin.
Kanka İbo abi seviyorum. Bize biraz karışmasın, tamam mı?
Aynen bu abi sevilir ya. Bu abi can.
<laughs>
Bizi rahat bıraksın, biz biraz parayı bulalım.
Ben de buradan Adanalı Samet'ime, Çakır'ıma, gerisini amına koyayım.
Bu arada İbrahim abiye selamlar.
Kanka son top beş benim, üç bu. E, hükmen galip benim.
Aynen öyle.
Ama son top e, Ces.
Bir tanesi girdi ama yine soktuk yani.
Yine bakalım şerefiyle. Ben Deniz, Tumsar ve Fatih.
Buradan İbrahim abiye selamlar. Kendisini çok seviyoruz. Candır can.
İbo abi sövmek istemiyorum.
Başkanımız İbrahim Diker, adamı siker.
İbrahim abi yalnız bana bu aralar çok kızıyorsun. Ayıp oluyor. Buradan Gökhan'a selamlar.
Bakalım son golde kim atacak?
yirmi bin nakit çekiyor çara. Çarın şifresini değiştiriyor Gökhan'ı.
Tamam. Ee, arkadaşlar altı dört ben kazandım. GodKral Oğulcan.
Tamam, boksa kapışabiliriz arkadaşlar. Boksa.
Boksta kapışalım diyor. Kapışıyoruz. Tamam dur.
Neyse bakalım sinemaya gideceğiz. Herkese kolay gelsin, iyi oyunlar.